10. Bab, Babul İbradi biz zuhri fis sefer. Yolculukta öğle namazının ertelenmesi. Ertelenmesi yani ikindi vaktinde bırakılması değil. Biraz, 1 saat, 2 saat, en fazla 3 saat ertelenmesi. 2 saat gayet normal. Tabi hadis-i şeriflerden anladığımızı ifade ediyoruz. Böyle saat ifadesi nakledilmiyor. Biraz ertelenmesi. Kâlel müellif el İmamul Buhari rahimehullah. Haddetena Adem ibn Ebi İyas. Kâle haddetena Şu'be. Kâle haddetena Muhacir Ebu'l Hasan. Mevlen li beni Teymillahi. Kâle semi'tu Zeyd ibn Vehbin an Ebi Zerrin el-Gifariyi radıyallahu anhu kâl. Kunna ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme fi seferi. Bir yolculukta sevgili peygamberimizle beraberdik. Hac yolculuğu, cihat yolculuğu, umre yolculuğu, her çeşit yolculuk olabilir. Fe'eradel muezzinu en yuezzine li'zuhur. Müezzin öğle için ezan okumak istedi. Fekalen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ebrid. Biraz serin vakti bekle buyurdu. Özellikle yolculuklarda böyle beraber grup halinde hareketlerde bu gibi noktalara dikkat edilir. Sümme erade en yuezzin. Sonra bir saat geçti, ezan okumak istedi. Fekale lehu ebrid. Biraz daha serin vakti bekle. Hatta ra'eyna fey'et tulul. Tepelerin gölgesinin böyle indiğini gördük. Fekalen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem inne şiddetel harri min feyhi cehennem. Bu sıcaklığın şiddeti cehennemin alevindendir. Ve ize şteddel harru fe ebridu bis salati. Sıcaklık şiddetlendiğinde namazı biraz serin vakte kaydırın. Feyh, alev, yılanın dilinin ucuna benzetilmiş. Cehennem alevi. Feyh kelimesi yılanın dilinin ucundaki sıcaklık. Nasıl yakıcı bir sıcaklık varsa işte o cehennem alevindeki sıcaklık ona benzetiliyor.